Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün başlıktan da kapak fotoğrafından bir de arka planda gördüğünüz üzere arkadaşlar, zaten arka planı gördüğünüz zaman anlamışsınızdır. Ne yapıyoruz? Ekin biçiyoruz arkadaşlar. Bir alkış alayım. Evet arkadaşlar, yani 3 yılın üzerine böyle değişik bir videoyla karşınızda olmak gerçekten heyecanlı ve gurur verici bir şey. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve aşağı tarafa o güzel değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi az önce 3 yıl dedim. 3 yıldır arkadaşlar hep farkındaysanız videolarımıza göz attığımızda ne yapıyorduk? Hep biçer döverle biçiyorduk. Ama bu sefer yaklaşık bir 10-15 dönümlük bir araziyi sayıyorum bak. Babam, ben, Emin dede, Yahya amca ve Zeki amca, bu 5 kişiyle birlikte arkadaşlar yaklaşık bir 5 gün 4 gün içerisinde hem biçeceğiz hem döveceğiz hem de yığınları yığacağız arkadaşlar. Bu süreçlerin hepsini sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, güzel bir video bizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yavaş yavaş biçerimizin yanına geldik. Şimdi arkadaşlar önce biçeri, daha doğrusu ben gitmeyeceğim de biçeri önce tamire götürecekler, bir yağlatma vesaire bir şeyler yapacaklar. Sonra arkadaşlar bugün değil yarın, tabi yarın yine aynı ertesi gün devam edecek yine. Biçmeye başlayacağız. Bakalım İnşallah sağ salim biçeceğiz. Ya umutlarımız çok masraf çıkmamasından yani, çünkü 3 yıldır dokunulmadığı için. Bakalım İnşallah çok bir şey çıkmayacak. Umarım güzel bir video ortaya çıkacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya bakın kamera da hem güzel çekiyor, açıyı falan bayağı güzel oluyor. Diğer bir önceki videolarımıza göre daha farklı güzel videolar çıkacak İnşallah arkadaşlar. Hadi bakalım. Biçerken biçtiğimiz aşamada ya yarın sabah ya da akşam üzeri görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yeni bir günden merhaba. Bugün araziye geldik. Gördüğünüz gibi şu an saatlerimiz 10.30. Görmüş olduğunuz gibi bu taraf bitirmişler. Hatta dün akşamüstü başlamışlardı. Dünkü videoda biliyorsunuz bahsetmiştim sizlere. Ama bugün bitirmişler orayı. Şimdi ben de babamları arıyorum, bakalım neredeler. Onları bulayım. Şöyle hep beraber gelin birlikte onları bulalım. Bakalım neredeler. Bir şey tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle biçer bozulmuş olabilir. 2-2-4.
Neredeler acaba? 2-2-4 biçer bozuldu kesin. Bir de aşağıya bakacağım. Aşağıya bakmadan bir şey diyemeyiz. Traktörün izleri hep burada. Şu arazi. Ama neredeler? Bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. An itibariyle başlamıştık. Görüyorsunuz. An itibariyle açılışı yaptık. Hayırlısıyla yani. Açılışımızı yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakalım. İnşallah bu sene ekinler güzel olacak. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bacağımda şort, kolumda tişört. Geldim bugün Arap gibi yanacağım. Bugün niyetim o. Bakalım. Bugün Arap gibi yanmaya niyetliyim.
Vay be. 3 yıl sonra yine yeniden Biçerbağlar ha. Vallahi arkadaşlar şu sesi çok seviyorum ya. Ama bugün biraz yanacağız. Evet, buna kanaat getirdim. Bugün biraz yanacağız. Ama olsun yani. Yanacaksam da sevdiğim bir şey için yanayım. Yani seviyorum. 3 yıl sonra tekrardan böyle güzel bir şeyin videosunu çekmek gerçekten böyle heyecan verici ve sevindirici. Hoşuma gidiyor yani.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi imzamızı attık. Yani bitti. Şöyle bir tek şöyle bu taraf kaldı. Bir de bilirsiniz zaten kenarlar kalıyor hep. Ya bakalım güzel bir video oldu. Ya ben eğlendim şahsen çekerken. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu videomuz burada bitmiyor. Yani bitmiyor derken şöyle bitmiyor. Buraya daha patozu getireceğiz. Patozun kurulum aşaması derken bak anlatırken bile çok heyecanlandım. Yani gerçekten heyecan verici bir iş. Yani eğlendim, ilk defa arazide sıkılmadım diyebilirim. Çünkü izlemesi, o sesi içine çekmesi böyle bambaşka bir zevk. Anlatılmaz yaşanır yani. Arkadaşlar bakalım bu ilk videomuz 3 yılın ardından sizinle birlikte böyle ekin biçtik. Bence gayet başarılı ve güzel oldu. Umarım bu videomuz sizlere layık, başarılı, güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, aşağı o güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.